Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Sevgili Fatih Doğan'la birlikteyiz ve kendisiyle Beşiktaş'ta yaşanan son gelişmeleri değerlendireceğiz. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ceren. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. İzleyicilerimiz de yorum ve soruları varsa bizimle videonun hemen altında paylaşabilirler. Beşiktaş'ta dün bir mağlubiyetin ardından tabii ki e, devamında süregelen bazı konular da vardı. Özellikle yabancı hakem mevzusu son günlerde gündemimizde oldukça yoğun bir şekilde yer almaya devam ediyor. İşte T F F'den bugün Mecnun Otyakmaz'ın bir açıklaması vardı. T F F Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun bu konuda bir yorumu vardı. Bunlara da değineceğiz ama ilk olarak dünkü maçla başlamak isterim. Çünkü Beşiktaş son e, zamanlarda iyi bir seri yakalamıştı e, yeni teknik direktörüyle birlikte ama dün e, Selçuk İnan'la Gaziantep karşısında maalesef galibiyet alamadı. E, tabii ki bu da biraz ister istemez puan kaybı camiada üzüntü yaratabiliyor. Ben size sormuş olayım, dünkü maçı nasıl değerlendiriyorsunuz ve Süper Lig serüveninde Beşiktaş'la ilgili neler söylemek istersiniz?
Gaziantep'in e, oyununu, mücadelesini, hırsını baştan tebrik etmek lazım. Yani iyi mücadele ettiler. En azından e, galibiyet için sahada savaştılar. E, bu, bu işin bir yönü. Ama diğer yönü var ki e, o da e, ilginç şekilde Beşiktaş'ın e, tekrar e, hassas noktalarının böyle hani e, sinir uçlarına dokunulması olarak ben görüyorum. Ve hakem kararlarının ve hakem olaylarının e, uzun bir aradan sonra yine Beşiktaş'ın gündemine getirilmiş olması çok ilginç.
Hı hı.
Hakikaten anlaşılır bir durum değil. Yani şöyle ki e, hatırlıyorsun işte Serdal Adalı geldikten sonra gerek açıklamalarıyla e, gerek tavırlarıyla e, birleştirici bir rol üstlenen bir başkan modeli var. Yani kavga yerine birleştirme çağrısını yapıyor. Divan kurulunda diyor ki herkesi kucaklayacağız diyor. Beşiktaş'ın pozitif bir enerjiye ihtiyacı var diyor. Bu yönde açıklamalar var. Çok kibar, çok naif yaklaşım var. Hem camia için hem dışına pozitif açıklamalar var. Hatta yarın yanılmıyorsam, bir aksilik yoksa e, e, Beşiktaş e, ilk defa futbol tarihinde bu netlikte, yani böyle bir ortamda yakın dönem için söylüyorum, e, kulüp başkanlarına iftar daveti yolluyor.
Hı hı.
Yani buyurun gelin beraber iftar yapalım diyor. Yani kendi camiasına değil, rakip olan kulüp başkanlarıyla da iftarda bir araya gelme düşüncesi var. Yani bunun içinde e, telefon görüşmeler olmuş, davetler olmuş. Yani Beşiktaş'ın yapmaya çalıştığı bir büyük camia olarak, e, Türkiye'nin en eski, en köklü lokomotif kulübü olarak bin dokuz yüz üç yılında e,
Hı hı.
şeye başlamış e, bir kulüp olarak, e, yüz yirmi iki yıllık bir kulüp olarak e, güzel işler yapıyor. Şahsen ben de Beşiktaş Kulübü'nün böyle işte bütün, bütün Anadolu takımlarına, bütün e, kulüp, Süper Lig'li kulüp başkanlarına iftar vermesi, onlarla e, elini uzatması, e, onlarla birlikte e, konuşarak e, sorunları e, çözmek adına adım atmasını çok güzel buluyorum.
Hmm.
E, pekala Beşiktaş bu kadar iyi niyetli, Sayın Serdal Adalı bu kadar pozitif, olumlu yaklaşırken federasyon bu konuda ne yapıyor? Bunu bir değerlendirmek lazım. E, şimdi yabancı hakem konusunun dünkü maça yansımasından bahsedeceğim. E, neden e, maçı değil de hakemi konuştuğumuzu e, ortaya koymam lazım ama o yüzden başa alıyorum. Yani e, birincisi şu, e, biliyorsunuz e, Beşiktaş Kulübü bir açıklama yaptı. Dedi ki Fenerbahçe Galatasaray maçında, Galatasaray Fenerbahçe derbisinde e, temayüller dışına çıkılarak hiçbir hukuksal gerekçe e, e, dikkat
Sanırım bir telefon çaldı.
evet kapattım. Bir kulübün, yani Fenerbahçe Kulübü'nün isteği vardı. Galatasaray Kulübü kayıtsız kalmıştı. Bir yabancı hakem konusunda bir kamuoyu oluşturuldu. Bu oluşturulan kamuoyu noktasında gerilimi art, azaltmak için, sağduyulu bir süreci, ortamı sağlamak için e, Vincic'i getirdi. Yabancı bir hakemi getirdi. Uluslararası bir hakemi getirdi. Biz de o süreçte şunu söyledik. Yani normalde e, benim şahsi görüşüm de şudur. Bu kararlar, ani kararlar takıma göre alınıyor. Yani X takım istiyor, ona göre karar alınıyor. İşte bir futbolcu ceza verilecek, yönetmelik değiştiriliyor, ona göre ceza veriliyor. İşte bir anda geçmişten söyleyeyim, e, ceza erteleme diye bir garabet şeyi çıkartılıyor. Mesela bir hocanın ya da bir futbolcunun derbi maçına ya da bir maçı çıkması isteniyor. Hadi ceza ertelemesi getirelim. Çünkü stopere ihtiyacı var. Ceza erteleme diye bir karar çıkartıyorlar. Ondan sonra sonra bir yıl sonra, iki yıl sonra gündemden düşünce onu kaldırıyorlar vesaire falan. Yani o kadar şey oldu ki mesela geçen senelerde iki yıl önce algoritma, e, atamalar algoritmayla yapılıyordu. Sadece algoritmayla yapıyordu. Bir tek maçta değiştirildi biliyor musunuz? Beşiktaş Fenerbahçe maçında Haluk Meler'i atamak için algoritmayı kapattılar. Bir maçta bunu açıkladı bir önceki federasyon. Yani e, o maça yönelik Haluk Meler atadı. Çünkü algoritma Haluk Meler'i başarısız bulmuştu. Bir önceki maçları formsuz bulmuştu. Ve bunlar rağmen, yani algoritma, yani veriler olumsuz olmasına rağmen algoritmanın atadığı hakemi beğenmeyince e, hemen manuele dönüldü ve bir maçlık böyle manuel yapıldı. Yani inan, yani toplumun e, böyle e, adalet duygusuyla oynayacak ne kadar hata varsa o yüzden e, bunlar yapılıyor. Yani geçmişte de yapıldı. Caner'e verilen işte cezalar vesaire falan, işte e, ceza ertelemeleri, bu hakem atamaları, algoritmanın değiştirilmesi sürekli yol, yani dere geçilirken at değiştirilmez derler ya, sürekli futbol oynanırken kural değiştiriliyor. Yani sürekli ama her sezon bir iki tane skandal var. Federasyonlar değişiyor, e, M H K'ler değişiyor, herkes değişiyor ama bu E, maalesef yani birisi çıkıp diyecek ki Allah için, yani Türk futbolunun geleceği için diyecek ki ya sezon başında kararlar verilir, sezon sonuna kadar aynı kural uygulanır. Yani var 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 hakemi de sezon ortasında başlıyor, e, sezon sonu kaldırıyor. Yani duruma göre, şartlara göre yürütüyor. Yani kurumsallıktan tamamen uzak, Türk futbolunu kemiren, bitiren, mahveden asıl unsur budur. Yani böyle lig devam ederken kararlar alıp ve onu ortadan sonra kaldırmak. Yani birilerine hizmet eden, durumu günü kurtaran kararlar alınıyor. Uzun vadeli Türk futboluna fayda sağlayacak kararlar alınmıyor. Yani örnek verelim. Sen dedin ki e, Ceren, ya Sayın Fatih Doğan, ben işte Türk Spor Kamuoyuna bir öneri getirdim. Dedin ki Türkiye'de hakemlerin yabancı olmasını istiyorum dedi.
Hı hı.
Ya da VAR'ın yabancı olmasını istiyorum dedi. Tamam, bu ne zaman karar verilir? Bir karar verilir. Herkesin görüşü alınır, tartışılır. Sezon başında uygulamaya konur. Sezon sonuna kadar devam eder. Sonra oturur denir ki ya bu yabancı hakem olayı bize için doğru değil.
Hı hı.
Bu faydalı olmadı, iyi de olmadı. Bunu kaldıralım. Önümüzdeki sezon başka bir kural uygulayalım derler. İşte atıyorum işte işte görüntüden ceza verme işlemi kuralı sezon başına getirsin. Bütün maçları içine kapsarsın. Yani bir maçı yabancı hakemle bir maçı yabancı hakem olarak uygulayamazsın. Yani bu yüzden ben diyorum ki hep bir karar alırken, yani daha yeni söyledim. Yani bu şey yabancı hakem kararı alınırken de aynı şeyi söyledim. Dedim ki ya bunu sezon başında alınmış olması, belirlenmiş olması lazımdı. O yüzden yarın başka takımlar e, yabancı hakem isterse onları da vermek zorundasınız. Vereceksiniz. Başka derbilere yabancı hakem isterse onu da vermek zorunda. Eğer vermezseniz sadece bir kulübün ya da iki kulübün sadece birileri istedi diye bu kararlar almanın Türk futboluna bir kaos, kaostan ve kavgadan başka bir şey getirmiyor.
Hı hı.
Şimdi Futbol Federasyonu diyor ki, açıklama da yapmıyor. Biz diyor derbiye Beşiktaş başvurusuna da e, bir resmi bir açıklama yapmadılar ama ne yaptılar? İşte e, bir karar alınmış. Hep fısıldıyorlar sağa sola. Diyor ki yabancı hakem e, sadece o maç oyunu sezon sonuna kadar yabancı hakem uygulamayacağız diye. Yani yine büyük konuşuyorsunuz. Yani yarın başka bir derbi maçında bir olaylar olursa yani asla yapmayız. Hep asla yapmayız. Bu aslalarla hiçbir federasyonun, sadece burayı dönemiyorum, hiçbir federasyonun baskı karşısında dayanamayıp günü geçiştirmek için yaptığı kararların o yöneticiler hiç fayda sağlamadı. Bundan öncekilerine sağlamadı, bundan sonrakilerine de sağlamayacak. O yüzden bu, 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 bu hatadan vazgeçilmesi lazım. İş konu Beşiktaş'a geldi. Beşiktaş camiasını geren ortam şu. Gerginliğin nedeni de şu. Siz diyorsunuz ki Fenerbahçe e, e, istedi. Galatasaray ister gibi yaptı. Sonra işte bu hakem istemedi. VAR'da, VAR'da da öyle yaptılar. Biliyorsun VAR yabancı hakem gelmeyecekti.
Evet.
E, yine sezon ortasında lig devam ederken daha önceki maçlar VAR'sız yabancısı oynamamış, oynanmamışken öyle oldu. İşte e, VAR kayıtları açıklanamaz dendi. E, VAR kayıtları açıklandı. VAR'ın e, gerekli olmayan pozisyonlarda Gaziantep Beşiktaş maçıydı. Gençler Birliği Beşiktaş maçında yine orada bir VAR kaydı açıklandı. Yani hiçbir kurala, hukuka, anayasaya, tüzüğe, ta, hiçbir şeye uygun olmayan anlık kararlar alıyor. Ben yaptım oldu. Ben yaptım olursa o zaman bir yerde kurumdan bahsetmek, adalet duygusundan bahsetmek mümkün değildir. Bir önceki yönetimleri eleştiriyordum, şimdiki yönetimi eleştiriyorum. Yarın gelecek federasyon yönetimlerini de aynı şekilde eleştiririm. Yani siz diyorsunuz ki Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe maçından önce kaotik bir ortam vardı. Kabul ediyorum. Doğru. Kaotik bir ortam vardı. Doğruya doğru. Çünkü Fenerbahçe Kulübü, Galatasaray Kulübü kendileri böyle birbirleriyle inanılmaz ortamı gerdikleri için, kamuoyunu manipüle ettikleri için, kendi haklarını savunmak adına olsun birbirleriyle kör dövüş yaptıkları için sesleri çok fazla çıkıyor. Şimdi ne oldu? Aman bu baskıyı bastıralım, toplumda infial olmasın. Bir Türk hakem hata yaparsa ki ben e, Türk hakemlerin o maçı yönetmek istediğini de düşünmüyorum. Yani içeriden aldığım bilgi de hakemler bu derbiye çıkmak istememişler.
Hı hı.
Siz M H K olarak oraya atayacak iyi hakem bulamıyorsunuz ya da o maçı yönetmek isteyecek, çünkü güvenliği sağlayamamışsınız. Çünkü kendi hakemlerinize o güveni verememişsiniz. M H K olarak söylüyorum. Dönüyorum bu tarafa. Şimdi Beşiktaş Kulübü efendi davranıyor. Trabzonspor Kulübü efendi davranıyor. Anadolu takımları düşme hattında yani e, çok kibar davranıyorlar. Ya da kamuoyunu manipüle edemiyorlar. Kavga, gürültü, birbirine hakaret varan toplumu geren açıklamalar yapmadıkları için cezalandırılıyorlar. Yani bu anlam geliyor. Diyor ki şimdi federasyon bu tavrıyla eğer yabancı hakem atamazsa, yani insanlara, yöneticilere fısıldadığı yapmazsa şunu söylüyor federasyon. E diyor bak diyor Fenerbahçe çok bağırdı, çağırdı, ortalığı karıştırdı. Yabancı hakem atamadı. Galatasaray dedi ki birbirleriyle kavga ettiler. Yabancı hakem atadım. E şimdi Beşiktaş kaos yapmadığı için, ortalığı ayağa kaldırmadığı için, taraftarını manipüle etmediği için, kamuoyunu manipüle etmediği için ya da hakem için böyle bağırıp ortalığı Türk futbolunu germediği için cezalandırılmış olmuyor mu?
Hı hı.
Yani ya da Fenerbahçe Galatasaray büyük camiada, Trabzonspor Beşiktaş küçük camia mı? Yani bu mu denmek isteniyor? Yani bunu mu okunamıyor? Bu kararın bu şekilde camialar tarafından değerlendirileceği düşünmüyor mu? Ya da Fenerbahçe'nin Galatasaray'ın maç performansı, maç sonucu, yarışı çok kıymetli de Beşiktaş'ın Avrupa'ya gitme ihtimali çok mu olumsuz? Ya da Anadolu takımlarının e, ligden düşme mücadelesi yarın Bodrumspor istediği zaman, Kayserispor istediği zaman ya da Konyaspor istediği zaman düşme hattındaki takımlar can havliyle ya bu Türk hakemlerle ilgili güvenimizi kaybettik, her maçta hatalar oluyor dendiği zaman siz Bu kapıyı açtıktan sonra hadi açtınız dediniz ki kritik maçlarda. Şimdi diyorlar ki e, olmaz. Yani ne kadar olacak? Efendim biri diyor ki federasyonda kırk beş tane maç olursa, eğer böyle olursa kırk beş tane kritik maç olurmuş. kırk beş hakemi getirecek, operasyon yapılamazmış. Arkadaş kim diyor bu kırk beş maçı? Ben hesapladım. Bir Beşiktaş kulübü işte diğer kulüpler bakmışlar. En fazla böyle kritik olabilecek dokuz tane maç. Yani Türkiye Futbol Federasyonu bu kadar süre içerisinde üç ay içerisinde dokuz tane hakeme görev veremeyecek mi? Bence altı tane de hakem de yetebilirdi. Yani neden kırk beş falan telaffuz ediyorsunuz? Yani nedir bunu, bunu yaymanın anlamı nedir? Bunları konuşmanın anlamı nedir? Yani makul ve mantıklı gerekçelerle bunu yapmanız doğru değil ki. Siz bir camiayı, Beşiktaş camiasını, Trabzonspor camiasına yabancı hakem isterken ya da düşme potasında olan ve yabancı hakem ki. Yani bu karar yine geçmiş dönemlerde olduğu gibi bireysel olmuştur, fevri olmuştur, e, adaletli olmamıştır ve kamu vicdanını, adaleti sarsan yine bir karar olmuştur ve olacaktır. Ha, bu saatten sonra dönüş olur mu? Olursa doğrusu olur ama bu saatten sonra dönüş olsaydı bu kadar sessizlik iyi bir şey değildi. Yani işte geçen haftaki e, Kulüpler Birliği toplantısındaki tavır, e, Beşiktaşlı yöneticilerin ya da Trabzonlu yöneticilerin sormalarına verilen cevaplar bu işin olmayacağı yönünde. Kamuoyuna verilen bilgiler de o yönde. Yani yok istemeyeceğiz, yapmayacağız. Yani niye yaptınız o zaman Fenerbahçe Galatasaray maçı? Kendimi, kendimizi kurtarmak için yaptık diyorsanız ya bu şekilde ancak kendinizi kurtarırsınız. Ya da bir maçlık kurtarırsınız. Bir günlük kurtarırsınız. Yok eğer gerçekten yerli hakemden yanaysanız sezon başındaki sözünüzün arkasında duracaksınız. Yabancı hakemleri getirmeyeceğiz, asla arkasında olmayacağız dediniz. Bir duruştur bu. Saygıyla karşılarız. Eğer hakemlere destek vermek için doğru bir duruştur.
Hı hı.
Buradaki çelişki sonrasında V A R'ı baskı sonucunda V A R'ı değiştirdiniz. Sonra Fenerbahçe Galatasaray baskısı karşısında e, ya da bir camianın baskısı karşısında ya da ortamın baskısı karşısında gittiniz. E, orta hakemi V A R yaptınız. Şimdi baskı yok. Gerek yok, doğruya dönelim de. O zaman niye yanlış yaptınız? O gün yaptığınız yanlışsa bugünkü doğruyu niye yapıyorsunuz? Doğruyu yani yapın da o zaman oradaki doğruydu da o zaman bu yanlış yaptınız.
Bir dengesizlik var.
Ya buradaki konuyu özür dilerek söylüyorum izleyicilerimizden. Adalet duygusu. Ya insanlar böyle çıldır. Dün hiç yoktu. Beşiktaş tribünlerinde Gaziantep maçında inanır mısınız? Hep alkış vardı, rakibe alkış vardı. Geçmiş dönemde yani şu şu arada inanılmaz derece pozitif olmuş. Beşiktaş tribünleri e, şimdiye kadar yani son dönemde ne taraftar takımını alkışlayan, yöneticisini alkışlayan, rakip taraftarı alkışlayan, hakemlerle hiç sorun yaşamayan bir pozisyona gelmişken Bir anda bu kararlarla, bu, bu haksızlıkla Beşiktaş taraftarının damarına bastılar. Yani sanki Beşiktaş taraftarı kışkırtmak ister gibi, Beşiktaş taraftarını çileden çıkartmak ister gibi, provoke etmek ister gibi yol izliyorlar. Yani sen Fenerbahçe Galatasaray'ın istediği zaman istediklerini yapıyorsun, VAR'ı getiriyorsun. Yabancı hakeme, yabancı hakem getiriyorsun. Açıklamalar yaparken yapıyorsun. Beşiktaş var şeyi hakem istediğinde de e, yok yapamayız diyorsun. Niye? Ha niye yapamıyorsun? Gerekçen ne? Yani gerekçeyi açıklayın. Yani Beşiktaş'a küçük takım mı diyorsun yani? yüz yirmi ikilik kulübe yani ya da Beşiktaş kaos yapmadığı için ülkede onu mu cezalandırıyor muyuz diyorsunuz yani?
Ya da Beşiktaş maçı derbiden saymıyor mu?
Yani, yani, Beş, yani Beşiktaş tribünleri de e, bu anlamda yani bunu söylemek istemiyorum ama yani hiç kimse bence dünkü görüntüyü gördüm tribünlerde.
Hı hı.
Tepkiler vardı. Maçı bıraktılar. Yani maçı kazanabilecek Beşiktaş taraftarı. Şey, yani maçı kazanabilir, kaybediyor, berabere bitirebilir, bir puan alabilir. Son on dakika, on beş dakika şey yapabilir. Son on beş dakikayı Beşiktaş tribünleri neyle geçirdi biliyor musunuz? Tezahürat. Son yirmi yirmi beş dakikayı. Takımı desteklemek, maçı rakibi baskılamak yerine federasyonun hakem kararını eleştirdi. Derbiye Türk şey istemiyoruz diye, Türk hakem istemiyoruz diye. Yabancı hakem istiyoruz diye.
Bu arada Fatih abi yayınımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Çok kısa bir vaktimiz kaldı. İstersen son bir toparlayalım.
Şimdi bu gerilim hakemleri cesaretlendirdi mi?
Yani.
Neye cesaretlendirdi biliyor musun?
Hı hı.
Zorbay Küçük Beşiktaş'ı doğradı dün. Bakın şimdi bunlar bu yetenekte gösteriyorsan bu hareketleri, Beşiktaş takımı iyi oynadı, oynamadı, daha iyi oynamalıydı hakeme rağmen diyebilirsin. Ama burada bir penaltısı verilmiyor ya. Greco-Romen milli takımında bile böyle salvolar yoktur yani. Alttan da değil, direkt böyle Greco-Romen hareketidir orada. Yani Immobile'yi indiriyor yani Greco-Romen. Yani buna penaltı değil diyenin futbol aklına şaşarım ya da e, nasıl oluyor da bunu es geçebiliyorlar yani. Bu penaltıyı nasıl görmüyorlar? Şimdi Türk hakem diyoruz, bu penaltıyı vermiyorsun. Yani iki tane kırmızı kart var. Bir tane göster, iki tane daha göstermesi lazım. Kural mı var gösterilmeyecek diye. Ya dünyanın her yerinde sarı kart görmüş oyuncu hakemin gözünün içine bakarak bu hareketi yapıyorsa, onun otoritesini sarsıyorsa göstereceksin. Zaten sarı kartı var. İkinci sarı karttan atacaksın. Sarı karttır yani, bunu göster git hakem gözünün önünde bu. Kaç defa oyuncu atıldı bundan dolayı. Delgado'lardan tut, zamanında atılmayan oyuncu yok. Ya niye göstermiyorsun yani? Ya o zaman şimdi sonuçta sen bu on kişi kalmış, e, dokuz kişi kalacak belki. Bir penaltıyı versen e, bir bir başlayacak. iki bir öne geçecek. O avantajda farklı bir oyun oynayacak. Yani hakemin bu kadar rol çalmasının ne anlamı var? Yani tribünleri geriyorsun. Yetmedi hakem e, hatalar yapıyor. İşte Türk hakemleri demeye geldik yani. İşte bu mu? Diğer tarafta geçen e, şey maçında, Galatasaray maçında bir bakıyorsun yine bir sıkıntı var.
Okan Hoca şey çeviriyor, hakem çeviriyor. Orada bir şeyler söylüyor. Rapora yazılması lazım. Şimdi yazacak mı, yazmayacak mı? Geçen e, Vincic şeye, odaya şey giriyor, Mourinho giriyor. Raporuna yazıyor, diyor ki Mourinho şunu şunu yapmıştır vesaire, söylediklerini yazıyor. Hakem odasına bilmem vesaire falan.
Hı hı.
Ceza verdirtecek. Raporuna yazdı. İşte Mourinho ceza aldı. Doğrusunu yaptı. Şimdi Vincic bunu yazıp ceza aldırırken ya da Kadir Sağlam orada Vincic yazdığı için oradan İngilizce almış.
Hı hı.
E, raporlara baktım. E, Mourinho ceza alacak. Mourinho'nun ceza alması normal. Ama öbür taraftan yani siz koridorda oyuncu bir şey diyor hakeme, onun üzerine yürüyor. Yani bunu Vincic'e yapamadı hiç kimse. Ama Türk hakem olunca Sayın Kola sormak istiyorum yani. Raporuna yazdın mı, yazmayacak mısın? Bakalım yani yazabilecek misin? Hani diyorlar ya neden derbi gerilim yüksek maçlara yabancı hakem istiyorsun diyorlar ya.
Hı hı.
Federasyonun gerekçeleri neyse şimdiye kadar o maç öncesi, şu andaki gerekçeler de aynı. O gün gerekçeleri önümüze koyanlar bugün de adalet için gerekçeye koyacaklar. Yani bugün Beşiktaş'ın maçına vermiyorsanız hakemi, Trabzon istediği zaman vermiyorsanız, yarın Kayseri, Bodrum ihtiyaç olduğunda o yabancı hakemi getirmeyecekseniz vebal altındasınız. Düşen takımların da, şampiyon olacak takımların da,
Hı hı.
şeyin de, ligde kalacak takımların da hepsinin alın teri ve emeği var. Yani adama göre, takıma göre, kişiye göre ceza üretilir mi?
Evet.
O yüzden ben Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu tanırım.
Hı hı.
Yani bu tür durumlardan en çok şikayet eden o da oydu. Adalet diyen oydu.
Hı hı.
Sezon başındaki açıklamaları, geçen seneki açıklamaları, seçimden önceki açıklamaları hakikaten hani helal olsun ya, bu yürüklükle bunları söylüyor. Bu oluşturulan bu sahte e, gerilim ortamına e, teslim olmayacak dirayette bir isim diye alkışladığımız, e, bu düzeni değiştirilmesine katkı sağlayacak diye düşündüğümüz Hacı Osmanoğlu benzer hataları yapıyor. Ya da hataları yaptırtıyorlar. Ben de e, sadece şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Bu hatalar üst üste devam ederse yarın Türk futbolunun yönetme idaresi, iradesi göstereceğiniz anlarda ciddi e, sıkıntılar yaşarsınız. Sorunlar yaşarsınız. İnsanların desteğini ve güvenini kaybedersiniz. Güvenini kaybederseniz de yani o koltuklarda oturmak e, önümüzdeki süreçte kolay olmaz.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ederim abi aktardığın bilgi ve yorumlar için. Aynı şekilde izleyicilerimize de çok teşekkür edelim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bu süreci tabii ki yine yakından takip ediyor olacağız. Yine yeni gelişmeler oldukça e, Futbol Plus ekranlarında sevgili Fatih Doğan'la konuşmayı sürdüreceğiz. Ağzına sağlık abi. Bir kez daha teşekkür ederim. Yayınımızı burada noktalıyoruz. Hoşça kalın, bizden ayrılmayın.